Merhabalar arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün Seren'le beraber yepyeni bir içerikle karşınızdayız. Az önce bir Grok oynadı. Gözleriniz kanar. <laughs> Bakalım bu elimiz nasıl geçecek. Yine her zaman olduğu gibi ormanında... Evet, karşı ormanı görüyor musunuz arkadaşlar? 3 kişi destek veriyor. Bir de benim takıma bakın. Düşman başına. Evet, benim supportum da geziyor arkadaşlar her zaman olduğu gibi. Canı sağ, canı sağ olsun diyelim her zaman. Super. Şimdi det, det. Hemen hızlı bir şekilde şunu da buradan deklare edip aradan çıkartalım. Şimdi şöyle yapalım. Evet, üstü gördüğünüz can çekişecek şu an. 4 olacağım. Geride kal. Geride kal. Alacağım onu. Geride kal. Bana bırak. Evet, bittim tatlım. Onu yapmayacaktın. Evet, first kill'imiz geldi böylece. Hemen o esnada şuradan çarpım alacağım ki daha hızlı altın kasayım arkadaşlar. Çünkü altın çok önemli şu an. Evet. Yani bir çarpın karşılığı şu an bana 120 altın gibi gözüküyor. 140 altın gibi gibi. Teşekkürler beni ittiğin için. Evet, karşı tarafta ne var bu arada? Ha, Lucas varmış. Dikkat et Seren. 13 saniye sonra birini alacağım. Evet. Bayağı da kalabalık oldu burası. Süper. 7 saniye. Bekleyelim biraz. Ben soldan geliyorum. Tekleyeceğim birini. Soldan geliyorum. Tekleyeceğim birini. Bir tık daha bekleyin lütfen. Gel şimdi, o gitti. Çok güzel. Arkadakine de çarpmadım. Gel bunu da keseriz. Süper. Çok güzel. Çok hızlı bir oyun oldu. Geride kal. Allah'tan Lucas yoktu burada. Tapayla zor yarışı. O adam seni parçalar orada, biliyorsun değil mi? Hadi bakalım. Çık geriye. Eksiyiz. Çık geriye. Bak mavim falan hiçbir şeyim yok. Çık geriye lütfen. Ya, yani kaşınıyor, başka bir şey değil yani. Bir de kendi başarısı falan mı zannediyor onu anlayamadım şu an. Bak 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 şimdi bak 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 bak. Ben olmasam sen de gidiyordun tatlım. Çık geriye. Aha, sen bittin şimdi. O hatayı yapmayacaktın. O hatayı yapmayacaktın. Evet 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 hadi. Hadi sen de öldün hadi. Çok güzel. Buradan böyle bir base atar mıyım? Kimse yokken büyük bir risk. Ve teşekkürler. Üste geliyorum hemen.
Yani şu adamlara kill mi verdik orada biz cidden? Evet, sen gel yukarıda bir kez daha oyna bizimle. Şunu bir tekleyelim hemen. Sen niye öyle bir hata yaptın ki oradan anlayamadım yani. Bak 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 bak, sen büyüdün de bana skill mi atıyorsun lan sen? Lan sen bana skill mi atacaksın lan sen? Ha, sen büyüdün bana skill mi atacaksın? Niye güvendin tatlım? Evet, hemen şu kuleyi açalım abi. 15 saniye. Hatta hemen aşağı gelir misin benimle beraber? Gel Seren. Hızlı hızlı. Aşağı hızlı bir şekilde gidelim. 12 saniye. 10 saniye. Hemen oraya alırız. Hızlı hızlı. Hiç farma dokunma. Hiç farma dokunma. Devam. 5, 4, devam. Direkt ilk geleni tekliyoruz hemen. Soldan. Soldan bizim taraftan. Orada zaten. Ha, sağa geçti Lucas gördün. Hemen şu Uranüs'e bir oyna. Hop sen bir bittin tatlım. Çok güzelsin. Şunu oyna. Bunu oyna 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 oyna. Çarpını attım. Devam et. Çok güzelsin kız. Helal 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 helal. Çok güzel. Ha, köpeğe dönüştün sen de. Süper. Artık adam vazgeçmişliğine <laughs> eşittiri. Beni öldürün dedi yani. O kadar kötü ultiden sonra muhtemelen. Devam. Hemen gel şu kaplumbağayı alalım hızlı hızlı. Eksikler. Tanklar mısın beni? Beni tanklar mısın? Tanklar mısın? Önüme geç. Önüme geçer misin? Seren. Seren önüme geçer misin? Heh. Seren önüme geç diyorum. Hala arkamda. Evet, teşekkürler Seren. Neyi algılayamıyorsun kız ya? Hani Türkçe konuşuyorum seninle. Allah Allah. Bak sen şu işe, ne kadar zeki kadın ya. Devam. Ne oldu, bizim ADC az önce yargı dağıtıyordu. Şamar manyağı oldu şimdi yukarıda. Evet, şunu da kesiyorum. Bir saniye daha tut orayı, hemen sen diyeyim. Hemen sen diyeyim. Evet. Jungle'ları gitti. Ya sen ölmeye doyamadın herhalde. Tatlım ya. Çok güzel. O da gitti. Üste bir kez daha geliyorum. Ölmeyi göze alarak geliyorum abi. Bilginiz olsun. Tekleyeyim onu. Evet, bu canlı orayı da aldım abi. Mükemmel. Böyle böyle. 12 kilimiz var. Dakika 6. Aşağı ne alemde? Aşağı biraz sanki sıkıntıda gibi. Aşağı bir destek verelim hemen. Madem adamları yok. 4, 3. Bana doğru gel. Bana doğru gel yavrum. Bana doğru gel yavrum. Bittin sen. Sen de öldün. Çok güzel. Çok güzel. Hızlı kaçmaması için bir çarp daha bastım. Evet. Şu an o da güzel. Devam. Süperiz.
Çok güzel. Hemen alt kuleyi de açalım. Seren alt kuleyi. Ha, sen üstte mi geçiyorsun? Süper. Süper, destek var oraya. Çok güzel. Hemen mide destek. Mide desteğe geliyorum. Oynat Seren. Bir ulti at ona. Yakala yeter. Tamam, gitme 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 gitme. Daha fazla gitme gitme. Daha fazla gitme. Gittin mi? Tamam. Teşekkür ederim canımın içi. Boşuna skill kullanıyorum orada. Ultiyi açtı çünkü. Çık geriye. Süpersin. Abi ultiler havada uçuyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Moskova'nınki bir yandan, Lucas'ınki bir yandan, Estes. Bakalım. Şimdi bunu da aldım. Canımı biraz fullledim. Kime tek atacağım diye düşünüyorum şimdi. Evet, geldim. Aşağıdan 4 kill çıkartır mıyım hemen söyleyin. Gir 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 gir. Korkma kız. Gir. One shot. Yapma bana onu. Yapma bana onu. Evet, ikinci kilim geldi. Üçüncü kilim geldi. Hadi. Hadi. Bay Kürdo'yu da tuttuk mu? Atma ultini bana. Atma ultini bana. Aman. Aman sakin prenses. Sakin kızım sakin. 4, 3, 2, 1 ve sen öldün. Evet, 4'te 4 mü? Hadi. Hadi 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 hadi. Olmadı arkadaşlar. Evet, olmadı, yapacak bir şey yok. Ve first kill'imizi de vermiş olduk karşı tarafa. Estesimizin hasar yok. Enteresan. Ha, çünkü item çıkamamış. Evet. Her zaman olduğu gibi havada yakalandı. Bir kez daha vur ama giremezsin içeriye, yapacak bir şey yok. Çok güzelsin Seren be. Mükemmelsin ya. Eline sağlık. Bir, bir niye oraya sırayla gidiyorsunuz? Öleceksiniz. Bak canlarınız gıdım gıdım böyle. Devam. Gelsenize bir kaplumbağaya. Dedi orada, özür dilerim. Ah, kayamadım. Oradan kaysaydım şu an bir kilim garantiydi benim. Evet, şu anda sen de gitmek üzeresin. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Seni inatla bırakmayacağım orada çünkü az önce bana şerefsizlik yaptın. Bak evet, flash'ını kullandı. Ay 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 ay. Kaçmayı gördünüz mü arkadaşlar? Farm öleceğim. Allah! <laughs> Şansın bu kadarı ya. Şansın harbiden bu kadarı.
Çarpı kullandığım saniyeyi gördünüz mü? Milisaniyeyle kaçtım oradan. Evet. Güzel. Buraya gelirler mi Lord almaya? Bence gelecekler. Gelmeyecekler. Ben daha cesur bekledim ama arkadaşları. Sen gelmesen ben de esnada bir tane aradan çıkartırım. Çok güzel. Aşağı kuleyi kimse itmeyi düşünmüyor. Yani neden? Neden yani? Evet, dördü birden beraber geziyor arkadaşlar. Akıllılar. Büyük akıllanlar hem de. Şimdi bakalım. Buradalar. Görüldüğü gibi Lord alıyorlar şu an. Lord'a gelir misin? Selen, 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 Lord, Selen, Lord. Evet, Lord'u çaldım arkadaşlar şu an görüldüğü gibi. Hayırlı olsun haneme. Ay canım yine orada. <laughs> Selen, Selen canıma bak Selen. Selen şunu al buradan. Abi ya Nana'yı görüyor musunuz? Dümdüz yürüyor. Lan bir köpek at adam AFK muhtemelen. Daha yeni geldi görüyorsunuz arkadaşlar. Yani salak dedi mi de işte tam karşınızda. Yani bu kadar beyinde ne diyeyim abi ya. ADC'mize bakar mısınız? Bakalım. Ölür mü ne dersiniz? Güzel, güzel, güzel. Güzel. Ben şaşırdım mı asla. Yani o canla arkadan gelip ultiyi basarken bile ölmesi yani muazzam bir yetenek. Başka bir şey demiyorum. Ve bu arada arkadaşlar 7'ye 9 gidiyor. Bizim ADC 5'e 5. Ondan neredeyse ha evet tam olarak gerideymiş. Ezmemize rağmen. Ezmemize rağmen daha ne diyeyim yani. Hemen üste geçmem gerekiyor. Hemen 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 o Lucas'ı aradan çıkartmam gerekiyor. Lucas büyük sıkıntı. Lucas demişken yönümü çarpla alabilir miyim? Alamadım. Allah. Allah büyük sıkıntı. Allah. Allah büyük sıkıntı. Allah. Allah kaçtın da bana, kaçtın da bana. Hadi ulti açtı adam ya. Şaka mı bu? Neyse. Kuleyi alabilecek misiniz diyeceğim, alamayacaksınız. Arkadaşlar az önce kitlemeyi açmadım. Çünkü açacak vaktim olmadı. 4 kişilerdi. Orada seçmeye basarsam daha erken ölecektim. Evet. Görüyorum görüyorum. Sendeyim şu an ama ulti bastı. Maalesef. Çok güzel. Neyse aşağıda adam erittiler en azından. Bizim nananın da pasifi gitti. Ah süper. Çok güzel. Şiştin şiştin. Tek at ona. Ah be helal. Eline sağlık.
Hı. Ben bir alt kuleye geçiyorum bu arada. Alt kuleye geçiyorum. Ben az önceki intikamımı senden almak için geldim buraya. Kusura bakma. Oyunu bitiremeyeceğim ben de biliyorum. Sen de mesela orada ona can bastığın için, tamam mı? Kaçtı mı? Ha. Arkadan bir abisi daha geldi. Yani sen hangi şeyle bizi alacağını düşünüyorsun bilmiyorum. Evet, bir kez daha giriyorum ve son girişim. Gel buraya. Hemen Eudora'yı alacağım. Hazır mısın? Allah, yanlış kişiye attım. Yanlış kişiye attım. Yanlış kişiye attım abi. Ve yansıma ne demek ya? Şaka mısın sen ya? Bizimki hala burada mavi kesiyor. Maviyi sana bırakırım ya ben de. Devam et. Süper. E zaten feeder'sın yani, fedim demekle alakası yok ki bu işin. Git. İstediğin kadar ver. Adam elimden aldım. Süper. Allah Allah. Ya bu beni bırakmayacak gibi arkadaşlar ya. <laughs> Hakikaten bırakmayacak. Bir de ulti basıyor orada ya. Evet, Nana çok güzel skill attı ama oynatacak adam yok. Evet ya, çok harbiden seviyor. Bizim ADC de keza o kadar gereksiz oynuyor ki. Yani çok gereksiz ADC'miz var. <laughs> Bakalım nereye kadar ilerleyecek bu durum. Bu oyun ya da alabilecek miyiz? Ondan da şüpheliyim. Evet, sırayla gidip ölmeyelim. Çık geri kız, geri çık, geri çık, geri çık. Niye orada durdun ki sen? Bana bırak. Sen istediğin kadar ona can bas. Allah Allah abi, Eudora kafaladı ya. Normal skill atamadım arkadaşlar, gördünüz. Eudora'nın buff'ına denk geldik. Esmeralda ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ADC? Baksana ya, adam full itemle oynatıyor. Alttan oyun biter mi? Her zaman olduğu gibi. Neyse, ben yine aralardan kaçıp teklemeyi oynayacağım, belli oldu. Bak bak bak, 5 ve 3 girmeye çalışıyor ya. Neyine güveniyorsun sen ya? Bir de yansımayla. Çok enteresan ya. Seren, beni bekle. Seren, ben size sakın oynama bak. Sakın diyorum sana. Sakın bekle. Gitme. Bekle. Ben bir kişiyi zaten şimdi ayıracağım aralarından. Ondan sonra beraber oynarız.
Bekle. Bekle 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 bekle. Esmer'e hazırlan. Bir Esmer demişim. Estes hazırlan. Gel şimdi gir Estes'e. Gir Estes'e. Tank çıkmış full. Full tank çıkmış. Oynat. Oynat, bu bitti ya. Çok güzel. Oyun bitti güzel. Devam hadi gel. Çok güzel. Şöyle jiletlerimi. Hadi bakalım. Şimdi. Ya şunu tut, şunu tut, şunu tut, şunu bir kes, şunu bir kes. Şu aradan bir çıksın ya. Yeter ama sıktı beni bu ya. Vallahi sıktı bu beni ya. Çok güzel. Jilet de gitti. Tamam sen de öldün yavrum. Aa, bitir, sadece kuleye vur. Sadece kuleye vur. Kuleye vur. Kuleye. Kuleye vurun lan. Kule. Kule lan. Kule. Kule. Kimse vurmuyor ki. ADC ne yapıyorsun ADC? Hala onu kovalıyorsun. Kuleye vur da bitsin şu oyun ya. Kuleye vurur musun? La kuleye vur. Abi adam yok ya. Lan kule kule. La kule kardeşim kule lan. Yok abi yok, beyin yok ki ya. Vallahi beyin yok. Billahi beyin yok ya. Bak bak. Oh öl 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 öl. Geri zekalı. Öl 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 öl. O adam şimdi can basmayacak mı zannediyorsun? Heh, bastı. Şimdi ne yapacaksın? Ne yaptın şimdi yani? Ne oldu? Ne değişti? Farm onun yapamadığını yaptı arkadaşlar. Evet, onun yapamadığını farm yaptı. Daha ne diyeyim? Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Biraz zor bir maçtı ama yapacak bir şey yok. Sıradaki maçlarda görüşmek dileğiyle.